Futbol bazen sadece doksan dakikalık bir oyun değildir. Bazen bir umuttur, bazen bir ulusun, yetenekli bir çocuğun ayaklarına yüklediği hayallerdir. Türkiye'de sokak aralarında Ankara'nın ayazından çıkıp dünyanın en büyük kulübü Real Madrid'in çimlerine uzanan bir hikaye bu. Sadece yetenekli olduğu için değil, zekası, karakteri ve o sol ayağındaki sihirle herkesi büyülediği için. Şu an bu videoyu izleyen herkesin hayatının bir döneminde futbolcu olmak istemiştir. Çok ünlenip ailesine bakabilmeyi çok istemiştir. Belki de işte Arda Güler'i sevmemizin asıl sebebi bu. Bu içimizdeki hayali yaşayan sanki içimizdeki o çocuktu Arda Güler. Selamlar, ben Arda. Bugün Türk futbolunun altın çocuğu, Türk Messi lakabını aşarak kendi ismini dünyaya ezberleten Arda Güler'i konuşuyoruz. O sadece bir futbolcu değil, o bir proje. O bir vizyon. Peki Arda'yı diğerlerinden ayıran ne? Gelin filmi en başa saralım. Hikaye iki bin beş yılında Ankara'da başlıyor. Gençler Birliği altyapısı Türkiye'nin futbolcu fabrikalarından biridir. Ama Arda başkaydı. Hocaları anlatıyor. Top ayağına geldiğinde zaman duruyordu. Henüz on üç on dört yaşındayken bile kendisinden fizikçe çok daha üstün rakiplerine o meşhur vücut çalımını kullanıyordu. Hatırlarsanız bir Fenerbahçe maçında top toplayıcı çocukken topu sahaya atmıştı. O heyecanı, o çocuk o gün o stadyumun çimlerine sadece topu atmadı, geleceğini de attı. Fenerbahçe scout ekibinin ve Ali Koç'un dikkatini çekmesi uzun sürmedi. İstanbul yolculuğu başladığında bavulunda sadece kramponları değil, büyük bir sorumluluk da vardı. Fenerbahçe gibi baskının çok yüksek olduğu bir kulüpte on altı on yedi yaşında formayı almak, bu sadece yetenekle açıklanamaz. Bu mental bir güçtü. Jorge Jesus döneminde aldığı kısıtlı sürelerde bile sahada kaldığı her dakikayı verimli kullandı. İstatistikler yalan söylemez. Dakika başına gol ve asist katkısında Avrupa'nın zirvesindeydi. Ve işte o an. Alex de Souza'dan sonra o kutsal on numaralı formanın henüz reşit bile olmamış bir gence teslim edilmesi. Bu Türk futbol tarihinde bir kırılma noktasıydı. Arda o formanın ağırlığı altında ezilmedi. Aksine o formayla dans etti. Kasımpaşa maçı, Başakşehir finali, her dokunuşunda ben buradayım dedi. Peki bir de bu çocuğa Magnus perspektifiyle bakalım. Arda'yı teknik olarak özel kılan ne? Birincisi çevre kontrolü. Top daha ayağına gelmeden önce başını saniyede üç dört kez çevirerek sahanın fotoğrafını çekiyor. Pası nereye atacağını top ayağına değmeden biliyor. İkincisi vücut aldatmacası. Fiziksel olarak en güçlü oyuncu olmayabilir ama rakibinin dengesini bozmak için kalça hareketlerini ve vücut salınımını mükemmel kullanıyor. Üçüncü ise sol ayak hassasiyeti. Şutları sert değil ama cerrah hassasiyetinde. Köşeleri kalecinin uzanamayacağı o ölü noktaları ezbere biliyor. Milli takımdaki o füzesini hatırlayın.
La prise de balle de son adversaire. Attention, la frappe travaillée.
Ouais, récupération de Kanayan.
Arda Güler. Mais non, il n'est pas sérieux.
Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bu antrenmanla geliştirilen bir şey evet, ama o vuruş tekniği o doğuştan gelen bir hediye. Tanrı'nın ona bahşettiği bir lütuf. Arda'yı sevmemizi sağlayan başka sebeplerden birisi onun mütevaziliği, disiplini, gösterişten uzak bir hayatı seçmesi. Bu da onu çok farklı kılıyor. Çünkü Arda gibi genç yaşta başarıya ulaşanların yaptığı hataları da disiplinden uzak, Sadece gece hayatı yüzünden kariyerlerini bitiren futbolcuları biliyoruz. Hatta uzakta aramayın. iki bin on altıya gidelim. Emre Mor. Ne büyük hayaller kurulmuştu. Yani ama o Arda'nın yaptığını yapamadı. Belki de Emre ile kurduğumuz hayalleri Arda Güler'le yaşıyoruzdur. Evet, takvimler iki bin yirmi üç yazını gösteriyor. Tüm dünya Barcelona mı yoksa Real Madrid mi diye soruyordu. Barcelona sportif direktörü Deco bizzat İstanbul'a geldi. Ama Arda en zoru seçti. Ben oynamaya gidiyorum, kiralık gitmeyeceğim dedi ve hala Madrid diyerek Real Madrid'e imza attı. Aslında buradaki vizyonu anlamak lazım. Modric ve Kroos gibi yaşayan efsanelerin yanında onların veliahtı olarak görülmek bu paradan veya şöhretten çok daha değerli bir masterclass eğitimi demektir. Her kahramanın yolculuğunda bir düşüş vardır, bir sınav vardır. Arda için bu sakatlıklar oldu. A B D kampında başlayan talihsizlikler aylarca sahalardan uzak kalmasına neden oldu. İspanyol medyası hata mıydı diye sormaya başladı. Ama o ne yaptı? Pes etmedi. Fiziksel olarak değişim geçirdi, güçlendi, sabretti. Aslında onun sabrı kendisi için değildi. Benim arkamda koca bir ulus var. Bunun hep bilincinde oldu ve bizim ümitlerimizi boşa çıkarmamak için vazgeçmedi. Hani derler ya, bir söz vardır. Eğer bugün pes edeceksem dün neden bu kadar bunun için çabaladım? O yüzden hayatta her zaman sizin de mottonuz bu olsun. Arda tam olarak bunu yaptı. Ve dönüşü muhteşem oldu. Aldığı kısıtlı sürelerde attığı gollerle La Liga tarihinin en verimli başlangıçlarından birini yaptı. Ancelotti'nin dediği gibi top Arda'ya aşık. Ama Ancelotti belli bir süre hem bizim hem de Arda'nın canını sıktı. En çıkmaz maçlarda daha elinde böyle bir silah varken kullanmamayı tercih etti. Arda süre alamamaya başladı. Ancelotti ona süre verse dahi dalga geçermişçesine dakika seksen beşten sonra alıyordu. İşler tekrardan kötüye gitmeye başlıyordu. Çünkü Arda'nın Real Madrid'e, Real Madrid'in Arda'ya ihtiyacı vardı. Ancelotti Bellingham'ı tercih ediyordu. Sezon bitti. Ancelotti'nin gideceği kesinleşti. Bir duyum ortaya çıktı. Hem bizi hem Arda'yı heyecanlandıran bir şeydi bu. Bayer Leverkusen'i o Almanya'da zirveye oturtan, oyunculuğu gibi hocalığı da üst düzey olan, buzdolabı gibi soğukkanlı Xabi Alonso. Bu bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü Arda'yı Leverkusen'e getirmek için çok uğraşmıştı. Ona o benim takımımın prensi olacak diyordu. Florian Wirtz'le yaptıklarını Real Madrid'de Arda Güler'le de yapacaktı. Ve imzalar atıldı. Arda Güler Alonso'nun gelmesiyle on altı maçın on dördüne ilk on birde başlamıştı. Geçen sezon seksen beşte giden Güler bu sezon Real Madrid'in vazgeçilmezi oldu. Mbappe ile harika bir ikili oldular. Dünyaya ses getirdiler. Aldığı bin beş yüz seksen altı dakika sürede dört gol sekiz asistlik muhteşem bir katkı sağlamıştı. sıfır nokta seksen dört gol ve asist beklentisi oranıyla bırakın Real Madrid'i, Arda Avrupa'nın en iyisi konumundan hiç şüphemiz yoktu. Dünya Kupası'na da gideceğiz, bunu biliyoruz ve bunda en büyük paylardan biri Emin olun Arda Güler'in olacak. Şimdi ben bu videonun metnini hazırladığımda Arda Güler ve Mbappe şov yapıyordu. Real Madrid her yerde zirvedeydi. Ama şu an için güncel tabloda işler çok da iyi gitmiyor. Çünkü Arda Güler, Mbappe olsun, Xabi Alonso şu an gerçekten Real Madrid çok kötü durumda. Bellingham'ın dönmesiyle beraber yine Bellingham'ı oyuna attı. Aynı Ancelotti'de olduğu gibi. Bellingham'ı on numaraya çektiği için Arda defansif orta saha konumuna geçti. Şimdi böyle kabiliyeti yüksek, böyle yeteneği yüksek, saf bir sol ayağı siz defansif orta sahaya atarsanız o da tabii ki defanstan daha sıkıntı olur. Önde durması lazım ki Mbappe'ye, Vinicius Junior'a asistler yapabilsin. on numara konumudur Arda'nın aslında olması gereken yer. Ama Bellingham'ın yine gelmesiyle geçen sezonki gibi işler sarpa sarmış durumda şu anda. Yani Real Madrid hiç iyi gitmiyor. Liderliği kaptırdılar. Kaç maçtır berabere kalıyorlar. Şu anda işler çok kötü gidiyor. Ve bazı maçlarda artık Arda Güler'i ilk on birden kesmeye başladı Xabi Alonso. Real Madrid'in taraftarlar şu an Xabi Alonso'nun bir an önce gitmesi gerektiğini söylüyor. Yerine Zidane'ın gelmesi gerektiği söyleniyor. Ha, fark eder mi Arda için? Bence fark etmez. Çünkü Zidane gelse Zidane da Arda'nın hayranı. Gerçekten Arda'yı çok beğenen bir teknik direktör. Yine Arda Güler oynayacaktır. Arda Güler dünyanın hangi takımına giderse gitsin tabii ki oynayacaktır yani. Ondan hiç şüphemiz yok. Hiçbirimizin bundan şüphesi yok. Biliyorsunuz zaten Manchester City hala kovalıyor. <laughs> Yani son maçta da bir olay olmuştu. Şampiyonlar Ligi maçında Manchester City'nin kazandığı. Haaland, Arda Haaland'ı tutuyor. Yani böyle saçma bir durum var. Çünkü Arda Haaland'ı tutamaz yani. Boy farkı bir kere çok fazla. Haaland da böyle babacan tavırla sırtını sıvazlıyordu. O maçtan sonra da zaten Haaland'la beraber takipleşti Arda Güler. Ve dediğim gibi Manchester City Arda'yı deli gibi istiyor. Çok büyük paralar dönüyor şu an işin içinde. Ama Real Madrid'de tek bir gerçek var. Şu anda o daha demin anlattığım olay şu anda geçerli değil arkadaşlar güncel versiyonda. Şu anda Real Madrid için işler hiç iyi gitmiyor. Umarım bir an önce toparlanır. Biz de Arda Güler'i çok daha iyi bir şekilde, çok daha formda Mbappe ile tekrardan muazzam uyuştukları. İnşallah Xabi Alonso Arda Güler'i on numarada tekrar oynatmaya başlar. Evet, yani durumlar böyle. Belki ileride gerçekten bizim de bir efsanemiz olacak bir çocuğun hemen hemen böyle bir belgeseli tarzında size bir video hazırladım. Yani umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince Arda Güler'i anlattım size baştan sona hikayesini. Yani Arda Güler sadece Türkiye'nin değil, dünya futbolunun geleceği bence. Önünde çok uzun bir yol var. Bu yolda hepimiz beraber yürüyeceğiz. Hepimiz beraber onunla beraber büyüyeceğiz belki de. Hani ne bileyim, belki de ileride bir gün Ballon d'Or kürsüsünde bir Türk göreceğiz. Yani belki öyle günler bizi bekliyor. Sandığımızdan daha yakın olabilir bu. Çünkü hiç bu kadar yakın olmamıştık böyle bir duruma. Hiç bu kadar yıldızımız çıkmamıştı dünya çapında. En kariyerlisi biliyorsunuz Arda Turan. Yani benim hiç şüphem yok ki o ödülü ülkemize getirecek bir çocuk Arda Güler. Arda Güler'le ilgili şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Evet, ne Messi, ne Neymar, ne Ronaldo. Karşınızda Türkiye'nin altın çocuğu Arda Güler.